Van'ın Çaldıran ilçesinde sağlık personeli yolu kar ve tipi nedeniyle kapanan mahallede mahsur kalan bir aylık bebeğe belediye ekiplerinin 6 saat süren çalışmasıyla ulaşarak pansuman yaptı. İlçe 15 kilometre mesafedeki Suveren mahallesinde hidrosefali hastası Rabia Kırmızı'nın yakınları ameliyat sonrası pansumanını yapamayınca sağlık ekiplerinden yardımda bulundu. Mahalleye giden sağlık ekibinin bulunduğu ambulans 10 kilometre kala tipi dolayısıyla yoldan çıkarak kara saplandı. Bölgeye yönlendirilen belediye karla mücadele ekipleri uzun uğraşlar sonucu ambulansı bulunduğu yerden çıkardı. Yoğun kar ve tipiye rağmen yolu açan ekipler sağlıkçıların hastaya ulaşarak tedavisini yapmalarını sağladı. Hasta yakınları da gösterdikleri gayretlerden dolayı belediye ve sağlık ekiplerine teşekkür etti.